Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle istediğimiz kahraman tasarımı yapacağız. Gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Çöp poşetinden pelerin yapıyoruz. Kağıt, pasta, <laughs> bir tane de kalem, bir tane de e, makas, bir tane e, çikolata kutuları, bir tane de kalem, kuru boyalar, lastik. Ben kendi kahraman maskesini tasarlayacağım. Ablamdan yardım alacağım. Şimdi taslağımız bitti. Makası taslağımızı kesmek için büyüklerimizden yardım alacağız. Taslağımızı çikolata kolyesinin üstüne koyduk, çiziyoruz, bantla yapıştırıyoruz. Maskemizi parçalara böldük, istediğimiz renge boyuyoruz. Evet. Pastel boyaları boyadık. Kuru boyalarla boyadık. L tahta kalemiyle gittik. Maskemiz hazır. Baş harfimizi çizdik. Çikolata kartonunun üstüne baş harfimizi yazacağız. <laughs> Koyuyoruz. Karakterimizin simgesi hazır. Eline delip göğsümüze takacağız. Pelerimizi yapıyoruz.
Ne mi?
Şimdi e, pelerinin boynumuza gelecek kısmını iğneyle dikiyoruz, değil mi?
Evet, ben de yardım edeceğim.
Tamam, yardım et bakalım.
Şimdi böyle.
Tamam.
Şimdi ablememizin üstünden pelerine gidecek.
O şekilde.
Şimdi pelerinimize ismimizi yazıyoruz.